Gerçek bir mağazanız veya ofisiniz varsa ya da yerinde hizmet sağlıyorsanız, en değerli müşterileriniz yakınınızda yaşayan kişiler olabilir. Peki internette reklam yayınlamanın işinize hem webde hem de bulunduğunuz bölgede müşteri kazandırmaya yardımcı olabileceğini biliyor muydunuz? Yerel pazarlamacılık, işletmenizi bulmaları için müşterileri hedeflemenin akıllı ve düşük maliyetli bir yoludur. Yerel reklamcılık denince akla sarı sayfalardaki ilanlar, gazete reklamları, kartpostallar, broşürler, hatta otobüs duraklarındaki reklamlar ve panolar gelir. Bunlar işletmenizi yerel müşterilere tanıtmak için mükemmel yöntemlerdir. Ancak başka yöntemler de vardır. İnternette ürün arayıp daha sonra o ürünü yakındaki mağazalardan veya yerel dükkanlardan satın alan kullanıcı oranının yüzde yetmiş Forrester olduğunu biliyor muydunuz? Diğer bir deyişle, milyonlarca kullanıcı her gün milyarlarca arama yapmakta ve bu da size büyük bir iş fırsatı sunmaktadır. Yerel müşterilere internet yoluyla pazarlama yaparak bu fırsattan yararlanın. Yerel müşterilere internet yoluyla ulaşmanın birçok yolu vardır. Ancak yaygın olarak kullanılan üç tanesiyle başlayalım. Arama motorları, inceleme siteleri ve kupon siteleri. Bulundukları bölgede ürün ve hizmet araştırmak için interneti kullanan kişilerin oranı yüzde doksan yedidir. Arama motorları, tüm dünyadaki tüketicilerin her gün yaptıkları milyarlarca aramadan yararlanmanızı sağlar. İşletmenizin arama motoru sonuç sayfalarında görünmesini sağlamanın iki temel yolu vardır. İlki, Google'ın yerel listeleri üzerinden işletmenizin Google haritalarda bulunmasını sağlamaktır. Bulunduğunuz bölgede işletmenizle alakalı ürün veya hizmet araması yapıldığında yerel listedeki girişiniz Google'ın arama sonuçlarında veya Google haritalarda görünebilir. Google'ın ücretsiz yerel listeleriyle ilgili daha fazla bilgi edinmek için google nokta com slash places for business adresini ziyaret edebilirsiniz. İkincisi ise internet reklamlarıdır. Bir kullanıcı sunduğunuz ürün veya hizmetleri bulunduğunuz bölgede aradığında Google gibi arama motorlarının sonuç sayfalarında gösterilecek reklamlar oluşturabilirsiniz. Örneğin Chelsea'de kek fırınları için bir reklam yayınlayabilirsiniz ve bir kullanıcı Chelsea'de kek fırınları aradığında reklamınızı görebilir ve web sitenizi ziyaret edebilir. Google'la arama ağı reklamcılığı hakkında daha fazla bilgi edinmek için google nokta com nokta tr slash AdWords adresini ziyaret edebilirsiniz. Yerel inceleme sitelerinde yer almak, potansiyel müşteriler mevcut olasılıkları değerlendirdikleri sırada onları çekebilmeniz için geçerli olan diğer bir yöntemdir.
Yerel inceleme siteleri işletmenize yer verir ve kullanıcıların ürün ve hizmetlerinizi değerlendirmesine olanak tanır. İnceleme siteleri yalnızca hakkınızdaki düşüncelerden haberdar olmanızı sağladığı için değil, olumlu yorum yapan müşterilere teşekkür etme ve olumsuz yorum yapanların endişelerini giderme şansı vererek müşteri hizmetleri konusundaki becerilerinizi sergilemenizi sağladığı için de faydalı bir yöntemdir. Her inceleme, yeni müşteriler kazanmak ve mevcut müşterilerle tekrar iş yapmak için bir fırsat sunar. Son olarak sunacağınız iyi bir fırsatın etkisini asla hafife almayın. İşletmenizi yerel fırsatlar veya kupon siteleri yoluyla tanıtmak, mağazanıza veya ofisinize yeni müşteriler çekmenize yardımcı olabilir ve böylece onlara indirimsiz başka satışlar yapma fırsatını da beraberinde getirir. Birçok fırsat sitesi, sunduğunuz fırsatları duyurma olanağı tanımanın yanı sıra müşterilerden siz hizmeti vermeden önce tahsilat yapar. Ayrıca fırsat ve indirimleri işletmenizin sosyal ağ sayfalarında, blogunuzda ve e-posta aboneliklerini kullanarak web sitenizde de duyurabilirsiniz. Bir fırsat ne kadar elverişli veya özel olursa size o kadar fazla müşteri getirecektir. Gördüğünüz gibi yerel pazarlamacılık, işletmenizi yakınınızdaki potansiyel müşterilere tanıtmak için size birçok şekilde yardımcı olabilir. Yerel pazara hitap etmek ve daha hızlı büyümek için önerilen sonraki adımlara göz atın.